Merhaba arkadaşlar, şu an Endonezya'dayız. Endonezya'da herkes eli, eliyle yemeğini yer. Ben de onlardan öğrendim. Onlar gibi yemeğimi yiyeceğim. Burada ne var şimdi? Beyaz pilavımız var. Kedi balığımız var. Sosumuz var. Tavuğumuz, tempemiz ve sebzemiz var. Nasıl başlıyoruz? Şöyle bir parça koparıyorum. Şöyle sosun içine batırıyorum. Ondan sonra şöyle koyuyorum. Birazından pilav alıp pilavımı şu şekilde e, sıcak balığıyla, of elim yandı. Sıcak balıkla beraber alıp hmm, efsane bir lezzet. Çok da güzel. Şunu söylemeyi unuttum. Eliyle, elimle yemeden önce elimi güzelce sabunla yıkıyorum. O şekilde yiyorum tabii. Çünkü ellerim tertemiz. Ama çok güzel. Şöyle, uf, sos da sıcakmış. Böyle daha güzel. Elimin teriyle, elimin güzelliğiyle çok güzel bir lezzet alıyorum yemeğimden. Size afiyet olsun.